Validem.
Nihayet döndün. Zaferini işittik. Rabbim kılıcını keskin eylesin.
İbrahim. Hoş geldin demek yok mudur?
Hoş geldiniz hünkârım. Müsaadenizle daireme dönmek istiyorum.
Sen onun kusuruna bakma, rahatsız biraz.
Ahmet'im.
Hünkârım, zaferinizi işittik. Mesut bahtiyar olduk. Rabbim daha büyük zaferler nasip etsin.
İnşallah Gevheran. Atikem, sen nasılsın?
Tatsız hadiseler sebebiyle canımız bir hayli sıkıldı elbet. Lakin geldiniz ya, hepsi hallolur.
Halledeceğim Atikem. Halledeceğim elbet.
Ben, Ahmet'im, Hanzadem. Hepimiz yolunuzu gözledik.
Ayşe Sultan. O yaptı. Eminim. Çarşıda beni kim biliyordu, kim tanıyordu Murat? Heh. Birisinin onlara söylemiş olması lazım. Ayşe Sultan. Delilim yok ama eminim. O yaptı.
Orduyu arkada bırakıp tek başına çıkmışsın kaleye. Maazallah ya sana bir şey olsaydı canını nasıl tehlikeye atarsın?
Gördüğünüz üzere sapasağlam karşınızdayım. Lakin silahtar yaralandı.
Vaziyeti kötü değildir inşallah.
Yarası ağır. İyileşecek inşallah. Yoldalar Kemankeş. Geliyorlar. Hekim başına söyle hazırlığını yapsın, hususi ilgilenecek.
Emredersiniz hünkârım.
Beni validemle yalnız bırakın.
Kemankeş sen kal. Ayşe. Sen dışarıda bekle.
Narin odalarına götürsünler. Bana yaptıklarından sonra bir de şikayet mi ettin beni?
Ayşe, kendine gel. Bizim burada olduğumuzu unuttun galiba.
Farya gidelim ne olur. Silahtar yaralanmış. Allah'ım ne olur ona bir şey olmasın. Ben ona bir şey olursa ne yaparım Farya? Atike. Sen kendine bir mukayyet olsana. Farya'dan gizlim saklım yok Gevher Hanım. Her şeyi biliyor zaten.
Epeydir ahalinin arasında tevatür dolaşırmış. Gözlerinizi çarşıda görünce de aniden ortalık karışmış hünkârım. Üstüne yürümüşler.
Kim nereden nasıl tanır Farya'yı Kemankeş? Birileri işaret etmiş, hedef göstermiş belli.
Ben de bu ihtimalin üstünde durdum hünkârım. Onlarca zatı sorgu sual ettim. Hepsi suçunu itiraf etti. Buna rağmen bir kulunuz dahi şu zattan emir aldım demedi.
Prenses ne zamandır payitahtta. Öğrenmişlerdir bir şekilde. Böyle mevzular gizli kalmaz. Ben sana dedim Murat. Bu hoş karşılanacak bir şey değil. Örfümüz, adetimiz belli dedim.
Bu yapılanlara haklı kılıyor öyle mi? Onlar benim evladıma kıydılar.
Hayır, onu demek istemedim. Ön ayak olanların hepsi yakalandı. Bizzat ben verdim cezalarını. Canlarından oldular.
Hünkârım.
Öyle çok korktum ki size bir şey olacak diye. Neyse ki dualarım kabul oldu. Döndünüz. Yeniden kavuştum size.
Mazide yaptıklarını unutmadım Ayşe. Seni bir defa affettim. İkincisi olmaz. Hele ki yapılan saldırıda bir dahlin varsa. Söyleyecek bir şeyin varsa şimdi söyle. Eğer ben öğrenirsem neticeleri çok ağır olur.
Ben bir şey yapmadım hünkârım. O hatun mazide olanları bahane edip iftira atıyor bana. Bununla kalsa iyi. Beni öldürmeye kalktı. Herkes şahit. Hamamda az kalsın boğuyordu beni. Zor aldılar elinden. Onun bu yaptığının bir karşılığı olmayacak mı?
Ben haremimde huzur istiyorum Ayşe. Yok sen huzur değil de mesele istiyorum diyorsan söyle, bileyim. O vakit meselenin kendisi ben olurum. Hiçbir surette çözemezsin. Çekilebilirsin.